Renklerinin aşığıyız anlasana. Gel bu sene hep beraber yemin edelim. Bizim için yüreğini koy sahaya. Bitir artık şampiyonluk hasretini. Hüzünleri kederleri at kenara. İnan bize göreceğiz güzel günleri. Renklerinin aşığıyız anlasana. Gel bu sene hep beraber yemin edelim. Bizim için yüreğini koy sahaya. Bitir artık şampiyonluk hasretini. Hüzünleri kederleri at kenara. İnan bize göreceğiz güzel günleri. Renklerinin aşığıyız anlasana. Gel bu sene hep beraber yemin edelim. Bizim için yüreğini koy sahaya. Getir artık şampiyonluk hasretini. Hüzünleri kederleri at kenara. İnan bize göreceğiz güzel günleri. Renklerinin aşığıyız anlasana. Gel bu sene hep beraber yemin edelim. Bizim için yüreğini koy sahaya. Getir artık şampiyonluk hasretini. Hüzünleri kederleri at kenara. İnan bize göreceğiz güzel günleri. Renklerinin aşığıyız anlasana. Gel bu sene hep beraber yemin edelim. Bizim için yüreğini koy sahaya. Bitir artık şampiyonluk hasretini. Hüzünleri kederleri at kenara. İnan bize göre renklerinin aşığıyız anlasana. Gel bu sene hep beraber yemin edelim. Bizim için yüreğini koy sahaya. Getir artık şampiyonluk hasretini. Hüzünleri kederleri at kenara. İnan bize göreceğiz güzel günleri. Renklerinin aşığıyız anlasana. Gel bu sene hep beraber yemin edelim. Bizim için yüreğini koy sahaya. Bitir artık şampiyonluk hasretini. Hüzünleri kederleri at kenara. İnan bize göreceğiz güzel günleri. Renklerinin aşığıyız anlasana. Gel bu sene hep beraber yemin edelim. Bizim için yüreğini koy sahaya. Bitir artık şampiyonluk hasretini. Hüzünleri kederleri at kenara. İnan bize göreceğiz güzel günleri. Lay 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 lay. Lay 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 lay.